Sevgili tarihseverler merhabalar. Bugün sizlere Sultan ikinci. Murat ve Fatih Sultan Mehmet döneminin en önemli devlet adamlarından birinden Hadım Şehabettin Paşa'dan bahsetmek istiyorum.
Yetersiz kalmakta.
Hadım Şehabettin, Hadım Şehabettin Paşa'nın Gürcü olduğu bazı kaynaklarda rivayet edilse de Osmanlı menbaları ne yazık ki bu konuda biraz yetersizdir. Osmanlı Sarayı'nda ak ağalardan olduğunu bildiğimiz Hadım Şehabettin Paşa bu görevi sırasında kapı ağalığına kadar yükselmiş, sonraki yıllarda Arnavutluk Sancak Bey'i ve Rumeli Beylerbeyi olmuş. Nihayetinde ise Sultan ikinci. Murat döneminde başarılarıyla ön plana çıkmış ve vezirlik rütbesine kadar yükselmiştir. Hadım Şehabettin Paşa dönem kaynaklarında Kula Şahin yahut Kavala Şahin olarak nitelendirilir. Ancak kendi vakıf kayıtlarına baktığımız zaman ise Gazi ve El-Hac ünvanlarıyla anılmaktadır. Hadım Şehabettin Paşa'nın Osmanlı'ya yaptığı hizmetler elbette çoktur. Ancak bizim nazarımızda baktığımızda Osmanlı'ya belki de en büyük hizmeti İstanbul'u fetih fikirlerinde Sultan Mehmet'in daima yanında olması ve fetih sırasında Sultan Mehmet'e fikirleriyle, desteğiyle ve bilek gücüyle yardımda bulunmasıdır. Menşei ve gerçek kimliği hakkında dönem kaynaklarının yetersiz kaldığı Hadım Şehabettin Paşa, Sultan ikinci. Murat devrinde sarayda yetişmiş ve haremde akağalardan biri olmuştur. Muhtemelen sarayda ikinci. Murad'ın yakın adamlarından biri olarak öne çıkmış ve bin dört yüz otuz iki yılında önce Arnavutluk'ta Evrenesoğlu Ali Bey'in ardından Eğri Kasrı Sancak Beyliği'ne getirilmiştir. Bu uç bölgesindeki askeri faaliyetleriyle şöhret kazanarak savaşçı kimliğiyle Osmanlı askerleri ve Osmanlı devlet adamları tarafından tanınmış ve ikinci. Murat'la birlikte bunun sonrasında birçok savaşta bulunmuştur. Rumeli Beylerbeyliği sırasında başarısız kalan Belgrad'ın kuşatmasının ardından ikinci. Murat, Şehabettin Paşa'yı Sırbistan sınırına yollayarak Macarların karşı harekatını önlemekle Şehabettin Paşa'yı görevlendirmiştir. Kaynaklara göre Nova Brdo Kalesi'ni ele geçirdiği gibi Vuk Brankoviç'e ait diğer Sırp kalelerini de zapt etmeyi başarmıştır. Bu sırada hem vezir hem de Rumeli Beylerbeyi sıfatıyla konumunu muhafaza etmeyi başarmıştır. Aralık bin dört yüz kırk tarihli bir vakfiyede adı şahitler arasında Şahin bin Abdullah diye zikredilir. bin dört yüz kırk ikide Erdel'e akın yapan Mezit Bey'in ağır bir yenilgiye uğrayıp hayatını kaybetmesi üzerine bir intikam seferi düzenlemek için ikinci. Murat'tan izin alan Şehabettin Paşa, bir Yeniçeri grubunun da yer aldığı Rumeli kuvvetleriyle birlikte Macar sınırına doğru hareket etmiş, ancak Yomriça'da Hünyadi Yanoş tarafından baskına uğrayarak ağır bir yenilgi almıştır.
Bozgun esnasında onun emrindeki seçkin birlikler ağır kayıplar vermiş, Şehabettin Paşa ise büyük güçlükle Tuna'yı geçerek Osmanlı topraklarına dönmeyi başarmıştır. Bu yenilgi kazandığı şöhretini tamamen gölgede bırakmış, Edirne'ye vardığında ise Sultan ikinci. Murat tarafından tüm görevlerinden azledilmiştir. Azledildikten sonra Filibe'de oturur ve kendi imaretinin inşasıyla burada meşgul olur. Ancak bir süre sonra Sultan ikinci. Murat, Hunyadi'yi durdurmak için harekete geçip Filibe'ye ulaşınca Şehabettin Paşa'yı yanına çağırır ve alınacak tedbirler konusunda onunla istişarelerde bulunur. Resmi bir görevi bulunmamasına rağmen onu arkadan gelecek askerleri düzene sokup Sofya'ya yollamakla görevlendirir. İzladi geçidinde Macar ordusunu durdurduktan sonra Edirne'de barış görüşmelerinin sürdürüldüğü bir sırada Şehabettin Paşa yeniden Rumeli Beylerbeyi ve vezir olarak tayin edilir. Bu sırada yıl bin dört yüz kırk dörttür. İkinci Murat, oğlu ikinci. Mehmet lehine tahttan feragati sonrasında yeni padişahın da vezirleri arasında yer alan Şehabettin Paşa, Sultan Mehmet'le iyi geçinir ve Sultan Mehmet'in her daim her fikrinde onun yanında bulunacaktır. Bu taht değişikliğinden yararlanmak isteyen Bizans İmparatoru, İstanbul'da bulunan Şehzade Orhan'ı ortaya çıkartınca Sultan ikinci. Mehmet, Şehzade Orhan'ı durdurması için Şehabettin Paşa'yı bizzat görevlendirir. İnceğiz mevkiinde daha sonrasında Bulgaristan'da bulunan Deli Orman yöresine gitmesine karşın Şehabettin Paşa, Şehzade Orhan'ı burada durdurmayı başarır ve Şehzade Orhan'ın tekrar Bizans'a sığınmasını sağlar. Macarların aradaki barışa rağmen askeri harekata devam etmesi Edirne'de büyük bir karışıklığa yol açar. Bu harekat duyulunca Edirne'de savunma hazırlıkları yapılırken halk Şehabettin Paşa ile Halil Paşa'yı Edirne'de bulunan mallarını Dimetoka'ya kaçırmakla suçlar. Çünkü Macarlar Osmanlı üzerine yürümektedir ve bazı devlet adamları kendi mallarını ve paralarını emniyet altına almaya çalışmaktadır. Edirne'de çıkan yangın ve halk ayaklanması, Yeniçeri'nin sürekli baş kaldırması sebebiyle Edirne bu sırada adeta bir yangın yerine dönmüştür. Macarların harekatını haber alan Sultan ikinci. Murat, Rumeli Beylerbeyi Şehabettin Paşa'yı gerekli tedbirleri almak ve durumu araştırmakla görevlendirir. Şehabettin Paşa, Macar ordusu üzerine yürür ve Macarların geçeceği yollara ağaçları kesmek ve ağaçları düşürmek suretiyle Macarların geçiş hızını biraz durdurmayı başarır. Onun bu hareketi Sultan ikinci. Murad'a zaman kazandırır. Ardından Hisarlık denilen yerde askerleriyle padişaha ilhak olur. Varna Muharebesi'nde ordunun sol kanadında yer alır ve büyük yararlılık gösterir. Varna zaferinden sonra nüfuzu hayli artan Şehabettin Paşa, Sultan Mehmet'e İstanbul'u fetih fikirlerine destek verince Çandarlı Halil Paşa ile araları iyice açılır.
Sultan ikinci. Murat'ın bin dört yüz kırk altı yılında Edirne'ye gelip Mehmet'i tahttan indirerek Manisa'ya yollamasıyla birlikte ona destek verdiğini bilinen Şehabettin Paşa'yı da yine Mehmet'le birlikte Manisa'ya gönderir. Şehabettin Paşa ikinci vezir sıfatıyla bundan sonra ikinci. Mehmet'in siyasi faaliyetlerinde Zağnos Paşa ve Molla Gürani ile birlikte hareket ederek hayli etkili olacaktır. Çünkü bin dört yüz elli bir yılında Sultan ikinci. Murat vefat edecek ve Şehabettin Paşa Sultan ikinci. Mehmet ile birlikte Edirne'ye payitahta yürüyecektir. Edirne'de bulunduğu sırada Sultan ikinci. Mehmet'in İstanbul fikirlerine daima destek verecek ve Sultan ikinci. Mehmet'in tüm İstanbul'u fetih hazırlıklarında bizzat kendisinin yanında bulunacaktır. İstanbul'un fethi konusunda Sultan ikinci. Mehmet'i sürekli destekleyen Şehabettin Paşa, kuşatma hazırlıkları sırasında Rumeli Hisarı'nın inşasında diğer paşalarla birlikte görev alır ve büyük yararlılıklar gösterir. Kuşatmanın en kritik anlarında ikinci. Mehmet'i devamlı şekilde destekler ve yakın ekibi içinde yer alır. Savaş planlarının yapılmasında ve kuşatmayla ilgili alınan tedbirlerde etkili rol oynar. Fetihten sonra gerek Çandarlı Halil Paşa'nın idamı, gerekse İstanbul'un idaresi konusundaki muhtemelen oluşan tepkileri yatıştırmak için çevresindeki yakın adamlarını birer birer tavsiye eden ikinci. Mehmet'in gazabına uğrar ve ilk iş olarak yaşı hayli ilerlemiş olan Şehabettin Paşa, Sultan ikinci. Mehmet tarafından bin dört yüz elli üç yılının sonbaharında emekliye sevk edilir. Emekliye sevk edildikten sonra Filibe'ye giden Şehabettin Paşa hayatının bundan sonraki kısmını orada geçirir. Ölüm tarihi net olarak bilinmiyorsa da Filibe'ye gittikten sonra çok fazla yaşamadığı tahmin edilir. Şehabettin Paşa'nın Bursa, Edirne ve Filibe'de bazı eserler yaptırdığı bilinmektedir. Bursa'da bir çeşme, Edirne'de üç mescitle bir cami, köprü ve hamam inşa ettirdiği net bilgiler arasındadır. Kayıtlarda Edirne'de kendi adını taşıyan üç mahalleye rastlanır ki bu mahallelerden bir tanesi bizzat Fatih Sultan Mehmet'in sarayının hemen yanı başında bulunmuş olan mahalledir. Ne diyelim, Osmanlı'dan bir Şehabettin Paşa geçti. Gerek Sultan ikinci. Murat döneminde gerekse Sultan Mehmet döneminde Osmanlı'ya büyük hizmetleri sevkat etti. İstanbul'un fethinde Sultan Mehmet'e daima destek vererek İstanbul'un fethinde büyük pay sahibi olan Şehabettin Paşa'ya binler rahmet ve dua ile. Kalın sağlıcakla.